Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Evet, ilk defa seyirci olarak geliyorum. Geçen e, pandemiden önce iki bin on dokuzda olduğunda tacımı veriyordum. O yüzden değişik bir huy. Yine heyecanlıyım tabii ki de, en az kızlar kadar. Çok güzel bir gece olacak.
İki duygu arasında ne gibi farklılık var? Yarışmacı olmak ve seyirci olmak.
Ee, yani o sahneye çıkıp o podyumda yürümenin heyecanı çok daha farklı tabii ki de. E, ben, ben onu yaşadığım için, e, o heyecan o kadar fazla olmasa da yine de bir tık var. Kızlar için heyecanlıyım.
Peki siz kendinizi yarışmacı olduğunuz dönem nasıl hazırlamıştınız? Yarışmaya nasıl hazırlandınız?
Ee, elimden gelene kadar prova yapmıştım, yürüme provaları vesaire. Ee, anda kaldım çok. Ee, güzel arkadaşlıklar edindim. Çok ekstra yaptığım bir şey yoktu, diyet vesaire gibi öyle şeyler yapmadım. Sadece, e, kamptaki öğretmenlerimizi iyi dinleyip iyi provalarla kendimi geliştirmeye çalıştım.
Sonrasında hayatınız devam etti. Ee, şimdiki yarışmacılar için var mıdır böyle tavsiyeleriniz? Neleri ders aldınız?
Ee, be-, evet, benim tavsiyem şu olur: yurt dışındaki yarışmaya gidene kadar sadece bence yurt dışındaki yarışmaya odaklansınlar. Sonra diğer başka mesela, e, meslek vesaire onlara yönelebilirler.
Onun haricinde neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Benim çok iyi gidiyor şu an. E, bu yazı Türkiye'de geçirdim. Şimdi Amerika'ya gideceğim. E, orada birkaç bir projem var. Onun dışında Türkiye hep güzel, hep gidip geliyorum.
Türkiye'de kaldığınız sürelerde değil de yurt dışında kaldığınız zaman oradaki paylaşımlarınız daha çok konuşuluyor.
Evet, evet, onu fark ettim. Ee, bilmiyorum, belki de insanlar çünkü, e, daha çok Amerika'yı görmek istiyorlar, bilemiyorum.
Peki e, özel hayatınız, aşk hayatınız çok inişli çıkışlı çıktı, birçok şey yaşandı.
Hı hı.
Şu an ne durumdayız, neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, herkesin hayatındaki olduğu gibi bir takım şeyler oldu ama güzel günümüzde biz onları konuşmayalım. Her şey çok yolunda, çok teşekkür ediyorum.
Her zaman göremiyoruz sizi, o anlamda soruyoruz. Hani
Görürsünüz, görürsünüz, mutlaka görürsünüz.
yani şu anki Marcus Bey'le
Görürsünüz. Şu an her şey, her şey yolunda, her şey çok iyi.
yani bir deniz olayı oldu ya, oradan mesela sonrasında hani davalık vesaire böyle çok olumsuz şeyler oldu mu?
Ee, yani dediğim gibi böyle güzel bir günde bunları konuşmayalım. Ee, zaten hukuki şeyleri burada konuşmam yasak. Ee, her şey iyi, herkes çok iyi. Ben biraz gideyim eğleneyim de.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkürler.